Ne olduğu ve bilincin doğası ciddi bir tartışma.
Evet. Evet.
Bilinci nasıl bir tanımlama yapılacağı da ciddi bir konu. Nasıl tanımlamak mümkün bilmiyorum.
Evet. Yani çok o bu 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 büyük bir adım. Yani bu konuda konuşmadan önce bilincin ne olduğunu düzgün bir şekilde ortaya koymak, yani hakkında şimdi ontolojisi hakkında bir soru soruyoruz. Yani, eee, ne, neliği hakkında nasıl bir varlık kategorisine dahildir bu bilinç? E, fiziksel midir, maddi midir, işte manevi midir, e, fizik dışı mıdır falan. Ama biz bu soruyu ne hakkında soruyoruz? Bu bazen yeterince netleştirilmiyor. Eee, ve o zaman bazı yanlış anlamlar doğuyor. Yani mesela biz bilinç dediğimizde, yani bilinçli dediğimizde çok basit bazı şeyler var. Onları kastetmiyoruz. Yani ne bileyim adam ya, ya uyuyan insanın bilinci yoktur değil mi yani yerinde? Ya da böyle şeyde e, narkozun etkisinde bilinci yok. Ondan sonra ama şey dersin yani, aa bilincini kazandı falan, hani geri kazan. Böyle bir bilinç, bizim bizim bahsettiğimiz bilinç bu değil. Bu çünkü hiç ilginç bir şey değil ki adamın yani kafa taramasına bakarsın, M R I ta- taramasına bakarsın, oradan e, anlarsın yani şey bilinçli mi diye. Davranışlarından belli olur bu anlamda, yani uyanıklık anlamında bir bilinç. Bu, bu, bu değil. Ondan sonra farkındalık anlamında bilinç de değil. Yani etrafının farkında olmak anlamında bilinç de değil. Ee, yani ben önümde mikrofon olduğunu farkındayım mesela şu anda. Hani bir şeyi alacaksam buradan hani şöyle yapıp mesela alacağım. Hani mikrofonu çarpmayayım diye. Ne, neden? Çünkü farkındayım işte. Bilincindeyim yani. Önümde bir mikrofon olduğunun bilincindeyim. Bu bilinçten de bahsetmiyoruz. Bu sensörlü kapılar da yapıyor bunu. O, o değil yani. Yani önünde bir şey, bir şey farkındalık değil. Ee, bir tür e, bazen e, erişim bilinci denen e, yani nasıl diyeyim e, enformasyon işleme kapasitesinden de bahsetmiyoruz. Bunu da yapay zeka da yapabiliyor. Şu anda bile yapabiliyor yani. Böyle bir şeyden de bahsetmiyoruz. Peki neden bahsediyoruz o zaman bilinç derken? Ee, iki tür şeyden bahsediyor zihin felsefecileri bilinç derken. Yani böyle gizemli duran, ilginç sorulara gebe olan bilinç iki yönden tanımlanıyor.
Hı.
Bir, fenomenal bilinç ya da görüngüsel bilinç. İkincisi de yönelimsel bilinç. Şimdi bunları ben tek tek hızlıca söyleyeyim. Fenomenal bilinç dediğimiz, ki ben görüngüsel daha çok seviyorum görüntü Türkçesini ama çok kullanılmıyor. Ee, fenomenal bilinç şöyle bir şey. Yani ben şu renge baktığımda hani belli bir şey görüyorum. İkimiz de yeşil diyoruz değil mi buna? İkimiz de yeşil diyoruz yani şu kalemin rengine. Ee, çimen rengiyle aynı renk işte falan aşağı yukarı. Tamam, bunların hepsinde hemfikir olabiliriz ama acaba ben buna baktığımda gördüğüm renkle sen aynısını mı görüyorsun? Yani bizim e, birinci kişi gözünden deneyimimiz aynı mı acaba? Öznel deneyimimiz aynı mı acaba? Bu hakkında soru sorduğum şey fenomenal bilinç. Yani dünyanın bana nasıl görüyor?
Hı hı.
Benim benim şey hani Thomas Nagel'ın ünlü yarasa olmak nasıl bir şeydir e, makalesi gibi. E, yani bir yarasa olmaklık var. Yani yarasanın şey yap, ekolokasyon kullanarak uçarken yarasa aslında bir anlamda kulaklarıyla görüyor.
Hı.
Değil mi? Bir anlamda yani böyle şey, ses çıkarıyor, oradan yankı geliyor, oradan e, nerede neyin olduğunu, önündeki engelleri falan anlayabiliyor. Kulaklarıyla görmek gibi bir şey. Eko-, ekolokasyon dediğim şey. Valla bizim bunun fiziğini falan biz anlayabiliyoruz nasıl çalıştığını ama hiçbir şekilde yani bir yarasanın yerinde ol-, olunca nasıl bir şeydir bu? Nasıl bir algıdır bu? Yani birinci kişi gözünden. Fenomenal şey nedir? Bunu hiç, e, bunu, bunu bilemiyoruz. İşte o bilemediğimiz kısım fenomenal. Şunun yerinde olmak diye bir şey yok. Ama yarasanın yerinde olmak diye bir şey var. Ekolokasyon algılamak diye bir şey var. Yani yarasanın bilinçli olduğu varsayımıyla tabii bunu söylüyorum. Ee, bu fenomenal bilinç.
Bu qualia problemine de gelmiyor mu?
Bu bu. Qualia. Qualia dediğim bu zaten. Yani qualia belki izleyenler duymuşlardır qualia kelimesini çok hani çok sık kullanılır. Özellikle analitik felsefeciler arasında. Ee, kuantum fiziğini biliyoruz hepimiz. Neden kuantum fiziği deniyor? Çünkü enerji paketleri böyle şey ayrık ayrıktır. Orada birim birim gibi. Ee, yani bir kantitatif bir şey. Yani nicel bir şey. Ee, onlara o kuanta bunun çoğuludur. Kuantum e, yani en küçük parçacık. Ona bazen Türk, Türkçe'de nicem fiziği deniyor. Yani nice, nicelikten. Yani sayıdan. Ee, aynı şekilde qualia da e, quale'nin çoğulu. O da quality'den geliyor.
Hı hı.
Hani bir tanesi e, kantiteden geliyor, diğeri kalite yani nasıllıktan geliyor. Ee, ona da ben Türkçe qualia kelimesine Türkçe nitem. Qualia çoğulu, quale şeyi nitem.
Hı hı.
Yani bu ne olmuş oluyor bu durumda? Aynı kuantumun e, enerjinin en küçük parçacığı olması gibi e, quale de deneyimin, deneyimin en saf e, hali bir anlamda. Yani böyle en çiğ hali. Anlatabiliyor muyum? Yani ya bu, bunun bana nasıl göründüğü. O kadar. Mesela bu bir, bu bir koale, yeşil koalesi. Ben, benim için olanla senin için olan aynı mı? İşte soru o zaten. Ee, ya da işte limonun e, tadının koalesi ya da işte ne bileyim piyano sesinin gitar sesinden farklı algıla işte o, o koale.
Hı hı.
Onların hepsi e, koalia çoğulu. Buna fenomenal bilinç diyoruz ve bu bir sorun yaratıyor gibi oluyor. Ben şimdi argümanı da vereceğim. Yani bu fenomenal bilinç neden bir sorun yaratsın acaba materyalistler için? Ee, onu söyleyeceğim. Bu bir de yani ilginç olan, felsefi olarak ilginç olan bir bu.
Hı hı.
Ee, bir de yönelimsellik var. Yönelimsellik de şu. Bilinç durumları bazı filozoflara göre, bütün bilinç durumları bazı filozoflara göre en azından bazı, yani çoğu bilinç durumu her biri bir şey hakkındadır. Ee, bu hakkındalık da özseldir. Yani mesela hiç sen bir inanç sahibi ol, hiçbir şey hakkında olmayan bir şeye inansana bir. Yani bir inanç olsun, hiçbir şey hakkında olmasın.
Hı hı.
Olamaz böyle bir şey. <chuckles> Yani hiçbir şey hakkında olmayan bir inanç olamaz yani. İnançlar özlerinde bir şey hakkındadır. Ama bu özsel hakkındalık da biraz sorunlu gibi duruyor. Biraz böyle değişik bir şey gibi duruyor. Bunu söyleyeyim. Hani buradaki sorunun ne olduğunu da söyleyeyim. Ee, üzerinde durmayacağım ama. Fenomenal bilinç üzerinden gideceğim. Argümanları onun üzerinden vereceğim. Ruhun varlığına dair argümanlardan falan bahsedeceğim. Ama e, yönelimsel bilinç, sırf aradan çıkartmak için söyleyeyim. Diğer her şey, diğer her şey e, eğer bir şey hakkındaysa o biz onu öyle yorumladığımız için bir şey hakkındadır. Yani mesela ben, ben dur ya, hep verdiğim örnek var, bir daha vereyim. Ee, şöyle bir şey gösteriyorum mesela, şimdi çizdim bunu kağıdın üzerine. Hani bu. Bu nedir biliyor musun? Bu dünya. Tamam. Bu dünya.
Tamam.
Yok dur. Bu ay. Yok dur. Bu benim kafam.
<laughs>
Yok bu bu şey e, evlilik şey yüzüğü. Tamam, alyans. Şimdi bak ben değişik bir şey söyledikçe bu gerçekten değişiyor değil mi bunun ne hakkında olduğu? Yani ben gerçekten şey böyle bir alyans alacağım ben. Ya da ya bak çok şık anladım. Bu benim falan. Hani ya ben bunu neye şey yaparsam, hani ne anlam verirsem, neyi temsil ettiğini ben söylersem o oluyor. Çünkü bizim yorumumuza bağlı bunun ne hakkında olduğu. Bu O harfi. Hayır, bu sıfır rakam. Bak istediğimizi yaparız. Bunu nasıl yorumladığımıza göre bunun ne hakkında olduğu değişiyor. Demek ki hakkındalığı özsel değil. Hani onun bir parçası, şu şeklin bir parçası değil ne hakkında olduğu. Yorumla değişiyor. Dışarıdan veriliyor hakkındalık, temsiliyet. İn, e, zihin durumlarında temsiliyet zihin durumunun özündedir deniyor. Böyle değil. Yani sen bir inanç, bu, bu başka bir şey hakkında oldu diye aynı şekil olmaktan çıkmadı. Ama bir inanç başka bir şey hakkında olursa o inanç olmaktan çıkar. Başka bir şey olur. Başka bir inanç olur. Bir arzu başka bir şey hakkında olursa aynı arzu olmaz. Bu özsel hakkındalık nereden geliyor? Bu konuda da çalışmalar yapılıyor. Bu da biraz zor bir e, soru gerçekten de. Doğalcı bir şekilde açıklamanın zor olduğunu söylüyor bazı felsefeciler bunun da. Ben bir tek örnek vereceğim. Bunun nasıl bir sorun yaratabileceğine dair. Belki ileride sırf buna dair belki de bir konuk falan alarak bir konuşma yaparız ama o bayağı teknikleşecektir. Çünkü şimdi anlaşılacak. Şimdi örneğimi verdiğimde zaten ne kadar teknikleşebileceği anlaşılacak. Sonra da fenomenal bilinçten konuşacağız. Bunu bir kenara bırakacağız. Ama şöyle bir şey, ben hep verdiğim örnek bu. Hatta bunu Neil, Neil deGrasse Tyson'a vermiştim şeyde. Var ya Neil deGrasse Tyson, Kozmos'u yapan. Ee, o felsefeye gerek yok bilim varken falan derken ona felsefenin bilimle bilim tarafından ortadan kaldırılamayacağına da bir örnek olarak vermiştim bunu. Şimdi şöyle, ben e, elimde bir bardak var. Bu ne, kupa mı bardak mı neyse. Elimde kupa var dediğimde bu cümlemi doğru yapan bir şey var değil mi? Bu işte. Bunun yüzünden, bunun sayesinde.
Doğru. Tamam. Doğru yapan bu. Ağzımdan çıkan cümleyi. Ee, Ben eğer desem ki Eyfel Kulesi üç yüz metre yüksekliğinde, bunu da doğru yapan bir şey var. Ne? Eyfel Kulesi. Ama hiç gitmedim ben Paris'e. Paris'e. Hiç görmedim ben Eyfel Kulesi'ni gerçekten. Şimdi buradan oturduğum yerden Ankara, Çankaya, Üniversiteler Mahallesi, Bilkent Merkez Kampüs'te bir lojmanda oturup buradan Eyfel Kulesi hakkında bir şey söylüyorum ve söylediğim doğru. Söylediğimi doğru yapan ne? O Paris'te hiç hayatımda gidip görmediğim kule. Şimdi hakkındalığı görüyor musun bak söylediğim şey? Çünkü doğru ise bu bir şey yüzünden doğru, bir şey sayesinde doğru. Öyle bir şey değil. Ee, tesadüfen doğru değil. Eyfel Kulesi gerçekten de üç yüz metre olduğu için benim bu ifadem doğru. Şimdi bunu da hadi tamam diyebiliriz ya, olur işte hakkında bu dil felsefesindeki sorulardan biri. Ama ondan sonra iş birazcık şurada karışıyor bence. Ben şu anda desem ki şu anda bir güneş patlaması oluyor var ya, solar flare. Hani güneşte böyle alevler çıkıyor bazen. Ee, hani bazen manyetik olarak da etkileyebiliyor dünyayı. Ee, güneş patlaması oluyor desem ben şu anda. Şimdi benim bunu şu anda bu söylediğim doğru mu değil mi? Hiçbir şekilde bunu bilebilme yolum yok. Çünkü ışıktan hızlı bir iletişim yok. Yani şu anda oldu. sekiz dakika, sekiz dakika yirmi saniye mi ne? O kadar zamanda geliyor güneşten ışık buraya. Ben şu anda söylüyorum ama bak. Şu anda söylüyorum.
Hı hı.
Şu anda e, güneşte bir güneş patlaması gerçekleşiyor. Teleskopla falan şeyle baktığımızda güneşten geldiğinde bize ışık sekiz dakika yirmi saniye sonra mı on saniye işte ne kadarsa o zaman bunu bilebileceğiz. Ama o zaman büyük ihtimal şöyle diyeceğiz. Mesela baksak sekiz dakika geçti aradan. Ondan sonra ha bir, bir patlama gördük, güneş patlamasının gerçekleştiğini gördük. Dedi. Ondan sonra ben derim ki ya sekiz dakika önce söylediğim doğruymuş. sekiz dakika önce doğru bir şey söylemişim.
Hı hı.
Şimdi bunu, bu şu demek oluyor. Eğer güneşte şu anda bir patlama oluyorsa, güneş patlaması, benim söylediğim şu anda doğru. Bilemem doğru mu değil mi ama doğru. Anlatabildim mi? Benim biliyor olmam değil. Yani ya nesnel olarak söylediğim doğru ya da yanlış. Eğer güneş patlaması oluyorsa şu anda doğru. Ama bir dakika, güneşte patlama olduğu için doğru. Ama güneş nasıl benim şu anda ağzımdan çıkan cümleye doğruluk özelliğini verebildi? Işıktan hızlı iletişim yok. Işıktan hızlı etkileşim yok bildiğimiz kadarıyla fiziksel olarak. Ama güneş şu anda belirledi benim, güneşte olanlar benim cümlemin doğruluk veya yanlışlığını anında belirliyor. Anında. Ama ışık, ama ışıktan hızlı bir fiziksel etkileşim yok. O halde bu fiziksel bir şey değil bu etkileşim o halde. Doğru yapma ilişkisi fiziksel bir ilişki değil o halde diyor bazıları.
Hı hı. Hı.
Ve bu arada ben bunun aynısını şey için de söyleyebilirim. Şu anda evrendeki yıldızların sayısı çift sayıdır. Vallahi ya bu doğru ya yanlış. Bunu doğruysa doğru yapan evrendeki bütün yıldızlar, yanlışsa yanlış yapan evrendeki bütün yıldızlar. Nasıl oluyor da böyle bir ilişki, doğruluk ilişkisi kurulabiliyor? Tabii metafizik olarak burada bayağı bir şey var. Yönelimsellikle alakalı, hakkındalıkla alakalı, temsiliyetle alakalı. Büyük büyük çok zor bence felsefi sorular bunlar. Ee, yönelimsel bilinçle alakalı. Ee, Böyle bir özsel hakkındalık acaba bilgisayarlarda olabilir mi? Yani yapay zekada böyle bir şey olabilir mi acaba? Yoksa yapay zekanın her söylediğine temsiliyet veren yalnızca bizim yorumumuz mu olmak zorunda? Yoksa yapay zekada gerçekten de kendi özünde bir şey hakkında olan durumlar, yani içsel durumlar veya inanç gibi, arzu gibi olabilir mi? Çok zor sorular, çok büyük sorular ama ben bugün buralara çok fazla girmeyeceğim. Sadece diyorum ki böyle bir şey var. Valla dil felsefesinde ve zihin felsefesinin kesişim noktasında benim bildiğim en zor konulardan biri. Çünkü baktığım, bakıyorum, görüyorum yani bu konuda yapılan teleosemantikler bilmemler bir sürü şeyler var. Ee, cevaplar var. Ee, fizikselci de olsa, fizikselci olmasa da bu cevaplar ben bilemiyorum yani. Bunu sadece söylüyorum, burada ilginç bir durum var diye.
Evet.
Tamam.
Bunu zaman felsefesinde filan da soruyoruz bu arada bunu.
Hı.
Eee, bazı o truth maker'ın ne olduğunu soruyoruz.
Doğru.
Önermelerin doğruluk değerini denetlerken.
Doğru, doğru. E, e, doğru değil mi? Sen şu an mesela eğer gelecek yoksa henüz, şu anda gelecek yoksa ama ben yarın e, yağmur yağacak dersem, hani şu anda bu söylediğim doğru mu değil mi? Çünkü yarın yağmur yağdı diyelim ki şey der miyiz? Dün doğruymuş.
Hı hı, hı.
Mu? Evet, evet yani evet yani olma, doğru. Evet, or, orada oralarda da var. Bunlar şey ilginç mevzular. Ama ben e, fenomenal bilince e, odaklanacağım. Çünkü e, ruhla alakalı sorular da genellikle fenomenal bilinç üzerinden oluyor. Yani e, hisle. Mesela e, yapay zeka yönelimsel bilinci sorarsanız eğer yapay zeka bilinçli olabilir mi derken bu yapay zekanın aslında bizimki gibi görüşleri, inançları, e, hani böyle e, arzuları falan o gibi şeyleri olabilir mi demek oluyor.
Hı.
Yani gerçekten bir, bir görüşe sahip olabilir mi? Çünkü o zaman da mesela ifade özgürlüğü falan gibi hakları olabilir. O tartışmayı götürüyor. Ama eğer fenomenal bilinç üzerinden yapay zeka bilinç sahibi olabilir mi diye sorarsanız orada biraz daha şöyle bir şey oluyor. Yapay zeka acı hissedebilir mi mesela? Farklı sorular. Yani farklı bilinç kavramları bunlar. İkisi de ilginç. Ee, hayvanlar, hayvan hakları konusunda genelde şey var. Ee, acı çekme, çekmeme üzerinden. Ee, yani gene fenomenal bilinç üzerinden. Ee, şey yapabiliriz yani. E, yani bunların hepsi konuşulabilir. Ben ama fenomenal bilince biraz daha e, odaklanmak